Selamlar, ben Selman. Bugün en underrated oyuncuları deneyeceğiz. Güzel oyuncular seçmeye çalıştım. İnşallah güzeldir yani. Hiç denemedim. Daha şimdi sizlerle birlikte videoda deneyeceğim. Herkes acaba tek tek mi denesem yoksa hepsini bir maçta mı? iki üç tane maç atarız, hepsini deneriz yavaş yavaş. Sağ açıkta Yusuf Sarı var. Aşırı güzel driblingi var. Göbekte böyle bir tane adam aldım. Bu adamın pası çok iyiymiş. Bakın alçaktan pas doksan bir, yüksekten pas doksan. Ciddi güzel paslar veriyorsa bayağı kullanırım ben bunu. İki tane stoperimiz var. Upamecano, bunu biliyorsunuzdur. Bir de Vida var diğer stoper. Kaleci. Ben bu kaleciyi var ya aşırı merak ediyorum. En merak ettiğim oyunculardan Dida'ymış kaleci. Özellikleri çok kötü. Bu arada kaleci seçmeyecektim normalde ama bir önceki videoyu izlediyseniz Melih'ten çok sıkıntılı bir gol yedik. Kale ananı! Kale senin ana! Kale! Senin ana!
Allah'ım yarabbim.
Boş yere o kaleciden dolayı gol yedik. Bir daha da almayacağım zaten o kaleciyi. Bugün de bu Dida'yı deneyeceğiz. Ve son oyuncu Costa. İlk defa deneyeceğim ben bu arada bunu. Daha önce hiç denemedim. Bundan da bir şeyler bekliyorum. Takımımız böyle, şimdi maça geçelim. Sizin de kendi içinizde underrated oyuncular varsa. <laughs> Neymar anın. Ama bu Neymar da yani fena vuruyor ha, biliyor musun? Ben dümdüz sürerken topu adam sağa sola falan kaçıyor. Aha, Rodri. Kim bu Neymar? Ay! Ay nasıl ge- Oyunculara para verdim, D P falan harcadım, o yüzden bir tık övüyorum, kusura bakma. Eğer haksız övgülerim varsa yorumlara yaz. Ama cidden artık videomu beğenin. Beğenilmiyor videolarım, niye beğenilmiyor? Ya ben oraya mı attım, gördünüz mü onu? Anan öyle bir vurdu ki ben burnumla vursam daha şey giderdi, isabetli gider. Bu kalecinin pası nasıl şöyle uzun. Ay amını. Şu an hiç memnun değilim kimseden. Bir tek Yusuf, aslında Yusuf Sarı'yı denemedik ki. Yusuf Sarı'yı denemeyi unuttum. Bir Yusuf Sarı'yla gideceğiz. Ya ne yapıyor bu amını s**eyim ya? Helal lan Ronaldo, gördünüz mü topu? Oraya da şey koyacağım. Bir dakika, şu adamın pasları çok iyiydi. Aha, bunun yetmiş altıymış bak. Yüksekten pası doksan bir gözüküyor da niye yetmiş altı çıktı anlamadım. Bir şey dememeye çalıştım ben az önce. Defanslar hiçbir işe yaramıyor. Sakın almayın bu iki defansı da. Ronaldo güzel sıyrıldı aradan. Cristiano. Oo. İkinci direk bu bu arada. Birinci direği şimdi ekrana koyalım. Neymar şimdi vurdu plaseyi Neymar. Göbeği kesin alın bak bu adamı. Güzel paslar veriyor. Yusuf Sarı'yı denemedik. İyi ki de denememişiz baksana. Oğlum ne diyorsunuz lan? Türk'ten bu adam. Yapmayın böyle şey. seksen sekizinci dakika. Dakika seksen sekiz kornerden yiyorsunuz. Bak yedikleri gole bak. Bak. Bir santra taktiğiyle belki ama bu adamın pası iyiydi.
Hadi lan. Hadi lan Ronaldo. Amına. Son atak bu. Yusuf Sarı ya. Ronaldo'ymuş o. Yusuf Sarı ne alaka? Aman tanrım Oros. Senin ananı s*** kale. Senin ananı... Belki bir ihtimal. Hadi oğlum. Hadi kısa köşe vuruşu. Yusuf Sarı'yla. Douglas Costa'yı bir tekrardan deneyeceğim. En çok şu an şu göbeği sevdim. Göbek o pası çok güzel verdi. Gerçi herkes verebilirdi o pası ya. İkinci maça geçelim şimdi. Rakibin kadro iyi. Bu bak, bu diziliş var ya, tam o bu diziliş. Bunu alanlar göğünü s**tirmiş gibi pas yapıyor. Bu dizilişi <laughs> kullananlar alınmasın üstüne. Belki göğünüzü s**tirmiyorsunuz. <laughs> Ama pas yapabilirsiniz yani, bu sizin kararınız. Bir de biz altıncı klasmanda falanız ha şu an. Ona göre böyle oynuyor. üçüncü klasmanda falan olsak bizi yatırırlar. Ba Yusuf Palmer'i yatırdı aşağı. Yusuf şimdi Barry'i de yatırdı aşağı. Yusuf Sarı Trivela. Bu adam sağ ayak mı sol ayak mı? Bu sol oynaması gerekmiyor mu? Sol ayak değil mi bu? Niye Trivela vurdu oradan bak? Oğlum plase vurmuş. <laughs> Kış geldiği için her videoda Hakan Yagar'a dönüşüyorum bir tık daha. Ya s**.
Siktirsin amına koy.
Kalede Dida var oğlum, hayırdır lan? Aslında bu Dida adamı korkutmak için mi acaba? Yani bir s**mi yapamıyor ama yani bende Dida var çünkü ismi Dida yani.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
O zaman Dildo alsın adam. Kalede Dildo var. Yakla Costa'yı ben niye beğenmedim? Ben mi oynayamadım acaba bu adamla? İlk yarı sıfır sıfır bitti. Güzel bir yardık rakibi. Üstünlüğümüzü kurduk. İkinci yarıda şimdi patlatma zamanı. Bak bak şöyle sinyal gönderiyoruz şu an. Başla lan başla. Korna. Kornaya basıyoruz lan. Hernandez'e dribbling hiç yapmadık Hernandez'le. İyi ki de yapmamışız. Oğlum ne oluyor lan, ne oluyor? Kudurdu kudur. Kaleciyi kullanmayın. Gece üçte gözüne yaprak giriyor. Bağırmaya başlıyor.
Uçtan amına kodumun sürapesi. Uçtan.
Kalede no yer var. Aa, uzaktan bir gol atsak var ya biz buna. Keşke şutu iyi olan biri de alsaydı. Maşallah bunun refleksler adam öldürür. Bu Dida'nın pasına bakalım. Güzel bence ya. Yetişti yani. <laughs> Gerçi havadan yetişmedi de. Yusuf Sarı şimdi plase Yusuf. Bu adamlar plase vuramıyor bak, hep dışarı gidiyor. Bunlarla bir de orta o, Bunlarla bir de orta kafa yapmayı deneyelim. Karşı kale sevindiğinde kuduruk gibi gösteriyor karşı kaleyi. Bizim adam orada götünü yer. Hiç kamerayı döndürmüyor bile oraya. Ben oyuna bir video alsam var ya, sol tarafı işletir. Ama videonun konusu bozulmasın. Bir önceki videoyu izlediyseniz Ronaldo challenge yapıyoruz. Her türlü oyuncuyu kullanıyor. Ronaldo'nun bir golü var. Kalsan bıraksan ne olurdu? Oro kez de bırak da kazanalım. Amını yüzde altmış topa sahip olma bende zaten. Bırak oyunu intihar. altıncı klasmandayız. Bir puanımız var. Böyle olmaz. Costa'yı oyuna almayacağım ya. Hatta oyunda kalsın ama biz ofansif orta saha oynatalım bunu. Sonuçta hala oyunda yani. Underrated oyuncuları deniyor. Amını s**. Görüyorsunuz mu oyun ne yapıyor? Upamecano mu Messi mi? Messi kazandı. Ama Vida Ronaldo'yu aldı. Demek ki Messi Ronaldo'dan daha iyi ha. Amını s- Pardon bu arada. <laughs> Messi daha iyi diyenler üstüne alınmasın. Yorumlarda şimdi gidip anneme falan küfür etmeyin.
S**erim. A**ına kor. Arnold'un ortası Ronaldo. Çok güzel bir kafa. Ben de bir Beckham olacaktı var ya, bir orta kafa yapardım. Çıkmış olmasın oyundan. Daha birinci gol ya. Bu maçı aldık direkt, adam oyundan çıktı. En azından bir tane gol atabildik de şu underrated oyuncuları daha çok denemeye çalışacağım. Yusuf Sarı'yı falan. Amacımız bu çünkü yani. Bunun am videonun şeyine başlığı. Bu oyuncuları denedim. O zaman bu oyuncuları deneyeceğiz kardeş.
Ercan Bey, siz kendinize çok mu güveniyorsunuz? O zaman Tarkan gibi olun.
Vini ile Ronaldo'ya iki üç tane pas versek, iki üç tane oradan atsak. Costa bitiremiyor zaten. Yusuf Sarı'yla da bir tane Ronaldo'ya orta. Oradan da bir tane attık mı? Bir de Türkiye Dünya Kupası'nı kazansa. Böyle şakalar yapmamaya çalışacağım. Vini'den de şöyle Ronaldo'ya, Ronaldo'dan da arkasına Yusuf Sarı'ya. Yusuf Sarı karşı karşıya amına. Ne yaptın Yusuf? Senin götünü. Foul mü, ben topa kaydım lan. De Bruyne kaymışız diyor bir de bak. Ananın sen De Bruyne, sen tam bir güzel pas veriyorsun ama annen daha güzel. <laughs> Böyle pas.
Bak. Aha.
Ronaldo, Yusuf. Oğlum Yusuf'a attım ben. Seni s**eyim Yusuf. Yapma Yusuf. Oğlum
yapma oğlum. Yapma. Yengem bozulur. Ayakta Karşı karşıya seni yaptı ortası.
Ronaldo şimdi kar. Neymar içe sokuldu. Ananı s**erim. Helal lan. Sen iyi bir kalecisin. Görüyorsunuz mu kalenin şu kurtarışlara bak. Bu hep şuraya atıyor. Ben bunu s**eyim, az kaldı bak. Bu maç da berabere gitti. Boş boş maçlar atıyoruz şu an. Hepsi berabere bitiyor. Sıradaki maça geçelim biz. Bak Ronaldo'ya ne oluyor görüyorsunuz mu? Çocuk gibi oldu amma. otuz sekiz yaşındasın sen, kendine gel. Paslaşma yapacaktık, adamı öldürdüler. Ronaldo bir hata yaptı ve yedi Ronaldo'nun o koca. Ben dört yıldır işkence görüyorum. Lütfen yardım. Ben böyle şakalar yapmak istemiyorum. Maçımız iki sıfır bitti. Bu maçımız da bitti. Şimdi hemen sıradaki maçımıza geçelim. Bir tık daha seriye bağlı. Oğlum bu adam çok sıkıntı. Sağ kanatta Ajdar. <laughs> Bu adamdan korkulur işte. Bu adamdan korkmayan bizden değil. Sola Neymar'ı aldım ben. İkinci yarıda Vini'yi sağ al. Ne alakam? Şu an sola Neymar'ı aldım. İkinci yarı Vini'yi alacağım. Mavi tikli adam bizi bayağı bir bekletti. Sürenin tamamını kullandı. Şimdi biz de onun tamamını kullanacağız. Hayda, öyle mi diyorsun hocam?
Öyle demiyorsun gerçi.
Bunun kalecisi orijinal Dida galiba. Kalecisine bakmadık. Bununki de çakma olabilir. Tamamdır. Birinci golü atabildik en azından beleşten. Hemen yapak, adam gelmeden beş altı tane belki atarız. Kaleci almasın o topu. Şş, tamam, sakin ol. Bak görüyorsunuz mu şimdi nasıl paslaşma yapıyor? Bak sıfır geriden başlayacak beni ama fena paslaşıyor bu adam, sıkıntı. Kalecimizi küçük gördün ha. Oğlum oynuyor bu, ben bunu A F K bırakacaksan bırak yani öyle.
İçlik falan giymeyecek.
Al sen şu golü içine. Uf Ronaldo. Çok daracık yerden attı abi. Maçtan çıktı sonunda. yetmiş e-futbol parası verdi. Buradan da yet yok lan verme. Buradakini alalım ama e-futbol bu ne? Dilenciye sadaka mı veriyorsun oğlum?
Atlarım uçağa gelirim, seni orada bulurum.
Bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız ya da daha çok aklınızda underrated, içinizde underrated oyuncu yorumlara yazın, ben de onların videosunu çekeyim. Sonraki videoda görüşürüz.